Adaletin sembollerinden biri hiç kuşkusuz hakimlik görevine başlarken giyilen cübbedir. Giydiğimiz cübbelerin anlam ve önemini ifade etmek için özellikle genç hakim ve savcılara anlattığım çok güzel bir kıssa var. Hikayeye göre yaralı bir kuş Hazreti Süleyman'a gelerek kanadını bir dervişin kırdığını söyler. Dervişten şikayetçi olur. Hazreti Süleyman hemen dervişi çağırtır ve yargılamaya başlar. Derviş kendini şöyle savunur. Efendim, kuşu avlamak istedim. Önce kaçmadı. Teslim olacağını düşünüp üzerine atladım. Bu esnada kanadı kırıldı. Hazreti Süleyman kuşa dönerek der ki, bak hata senin. Yanına yaklaşmış, kaçmamışsın. Kaçmayınca da kanadın kırılmış. Müşteki kuş itiraz eder. Der ki, efendim avcı olsa hemen kaçardım. Onu derviş kıyafetinde gördüğüm için kaçmadım. Derviş olmuş birinden bana zarar gelmez diye düşündüm. Hazreti Süleyman bu sözleri haklı bulur ve ceza olarak dervişin kolunun kırılmasına karar verir. Fakat yaralı kuş bu karara da itiraz eder ve der ki, efendim kolunu kırarsanız iyileşince yine aynı şeyi yapar. Siz en iyisi üzerindeki derviş hırkasını çıkarın ki benim gibi kuşlar bundan sonra aldanmasın. Yargı mensupları olarak bu kıssadan çıkaracağımız hisse bellidir. Üzerimizdeki cübbeler toplumun adalete güveninin sembolüdür. Bu güveni sarsacak, aşındıracak davranışlardan kaçınmak da göreve başlarken yaptığımız yeminlere sadakatin, ahde vefanın bir gereğidir.